Arkadaşlar, bugünkü videomda KPSS Telegram gruplarına nasıl ulaşabiliriz? PDF'lere nasıl ulaşabiliriz? Ondan bahsedeceğim. Öncelikle Telegram'ı açıyoruz arkadaşlar. Arama kısmına <clears throat> şöyle en başa alayım. Arama kısmına et diyoruz. KPSS dedik. Şimdi bakın. A'ya basacağız. A'ya bastığımız zaman bakın ikinci sırada KPSS Akademi 2025 var. 3642 member. Hadi buna katıldık. <clears throat> Şimdi geri geldik. Tekrar arama kısmına geldik. Add dedik. KPSS B. Videonun sonunda başka bir yöntem daha söyleyeceğim. Onun için sonuna kadar izleyin. Bakın bir tane daha geldi. KPSS TYT benim soru hocam. Al, buna katıldık. Bakın millet neler yapmış. Personel alımlarıyla alakalı paylaşımlarda bulunmuş. Bu da sizler için bayağı önemli diye düşünüyorum. Ondan sonra geri geldik. Arama kısmına geldik. Buraya KPSS C yazdık. B yazdığımız zaman başka ne çıkmıştı? Ha, başka bir şey çıkmadı. C yazdık. Atıyorum KPSS coğrafya. Tamam, çok güzel. Gruba katılmak için başvur. Katılma isteği gönderildi. Neler yapmışlar? KPSS alakalı sorular sormuşlar. Coğrafya alakalı öğrencilerin yapamadığı soruları sormuşlar. Faydalı bir grup. Bakın KPSS coğrafya ikinci sırada. Hadi buna da katılalım. Mesela Türkçe için başka bir grup. Bak katıldım, gördün mü? Matematik için başka bir grup. Hop katıl. Soru çözüm için başka bir grup. Katıl. KPSS sorular için başka bir grup. Gördünüz mü? Bir tane şeye kayıt oldum. Çözümü çıkmış sorular. Güncel bilgiler. Buradan bu şekilde diğerlerine de kayıt olabilirsiniz. Mesela matematiğim kötü. Matematiğe kayıt olmak istiyorum. Zaten kayıt olmuş. KPSS memur alımları mesela. Buradan bu gerçi kanal. Buna da başvurabilirsiniz de neyse. Şimdi çıkmış sorular ve çözümleri. Neyse. Tekrardan geri geliyoruz. Buraya at KPSS D yazıyorsun. Alfabetik sıraya göre. Bir şey çıkmadı. E yazıyoruz. E yazdık. Evet. Bayağı takip şeyi var. Gruba katılmak için başvur. Evet. Başvurumuzu yaptık. Geri döndük. AGS var mesela. Gruba katılmak için başvuru yap dedik. Şu an internet biraz şey olduğu için, sıkıntılı olduğu için dönüyor. Ama normalde hemen kayıt açıyor. Ya da KPSS 2025 yazıyoruz, tamam mı?
Bakın 2025 yazdığımız zaman A'ya bastık. B'ye bastık. Buradan bir şey gelmedi. KPSS yazıp en son H'de mi kalmıştık? Bakın Hayrettin Hocam mesela. Gruba katılmak için başvuru. Bu şekilde başvuru yapabilirsiniz. Arkadaşlar ön lisans KPSS'de derece yapmıştım. Bir sürü geçen sene de hatta bir öğrencimi ilk 200'e soktum ön lisanstan. Sizler de koçluk almak isterseniz YouTube ana profilinde de hep telefon numaram var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Onun dışında başka sormak istediğiniz soru varsa yorumlarda belirtirsiniz. Yorumdaki sorulara tek tek cevap veriyorum.